Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Toy Box açılışıyla beraberiz yine.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle evet
O zaman başlayalım mı açmaya? Ahmet?
başlayalım.
O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar ne olur bi-, biz ee, sizin için uğraşıyoruz ama siz de bir parmağınızı yormuyorsunuz ya. Şu şeye yormuyorsunuz bile elinizi ya. Par- parmağınızla abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Bu kadar kolay ya. Instagram'dan da takip edin. Evet, direkt şöyle bir sakız çıkıyor.
Evet.
Sonra şöyle bir kutu çıkıyor. O oyuncağın kutusu.
Sakızı gösterelim.
Sakızı gösterelim.
Sarı.
Şöyle bir sakız. Bunun tadı da güzel aslında. Tabii şimdi çiğnemeyeceğiz.
Kutularımızı evet.
Ee, şunları şöyle kapatalım. Koyalım kenara. Şimdi oyuncağımıza geçiyoruz. Benimkinde şöyle şey var.
Benimkinin de şöyle.
Şöyle bir şey.
İki tarafında da oyuncak.
Hemen açma. Durun arkadaşlar. Ahmet aç. Şurayı aç. Heh. Şunu şöyle bir açalım.
Aç.
Evet, direkt şöyle bir paket karşılıyor bizi arkadaşlar. Bunu da açalım. Evet. Benimki anahtarlığa benziyor.
Bana da böyle bir şey çıktı.
Bunu kaldırıyoruz. Bu şey atışı. Şöyle. Bunlar böyle. Şu da şöyle. İçinden de şöyle bir şey çıktı.
Bana da bu çıktı arkadaşlar. Neyse acaba.
Bu galiba şeye benziyor.
Böyle. Neyse bilmiyorum artık.
Ben bunu çantama takarım. Çantaya takılıyormuş. Şeye takılıyormuş. Anahtarlığa takılıyormuş. Bu ne? Bu da arkadaşlar böyle bir şey. Göstermiştir Ahmet size.
Göster.
Şöyle. Bu da şöyle.
Erkeğe de varmış arkadaşlar bunun.
Bakayım. Bir de şöyle şeyi var. Çıkmış.
İstediğiniz yere konuluyor.
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Toy Box açılışıydı. Ee, siz de bu videonun karşılığında ne olursunuz bak gelir.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ahmet gelir mi bu videoya ee, bir otuz like?
Gelir bence ya. Güveniyorum ben.
Güveniyor musun takipçilere?
Güveniyorum.
O zaman arkadaşlar güvencimizi boşa çıkartmayın. Ne olur like atıp abone olun ya.
Arkadaşlar öpücüklü bu kalp.
Evet, hadi görüşürüz. Videomuz bu kadardı.